اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل
Ali Kara Hoca Efendi bin dokuz yüz elli altı yılında Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde doğdu. İlk ve ortaokulu ilçesinde okuyup ailesiyle birlikte İstanbul'a geldi ve İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde eğitim aldı. İstanbul Üniversitesi Fars Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandı ama Mahmud Efendi Hazretlerini tanıyınca üniversiteyi bırakıp ilim ve irfan halkalarına dahil oldu. Daha sonra evlendi ve dört çocuk babası oldu. Bir müddet imamlık görevi de yapan Hoca Efendi daha sonra tamamen medrese müderrisliğine ve ilmi faaliyetlere kendini adadı. iki bin beş yılında Zeytinburnu'nda Sevgi ve Dayanışma Derneği'ni kurup Seda Mescidi'nde hizmetlerine devam etti. iki bin on iki yılında Kur'an ve Sünnet Müceddid Vakfı'nın kuruculuğunu ve mütevelli heyeti başkanlık görevini icra etti. iki bin on dört yılında Zeytinburnu'nda düzenlenen büyük icazet merasimi ile seksen Hoca Efendi'nin icazetini verdi. Çok sayıda talebe yetiştiren, kitap yazan ve gönüllere giren Ali Kara Hoca Efendi, Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde yakalandığı koronavirüs hastalığına on dört Haziran iki bin yirmi tarihinde saatler on yedi yirmi beşi gösterirken yenik düştü ve Hakk'ın rahmetine kavuştu.